Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Yardımlaşma Halısı. Okulumu çok seviyorum. Okulda her gün farklı bir etkinlik yapıyoruz. Ben en çok Beril ile resim yapmayı seviyorum. Bazen de bütün sınıf birlikte resim yapıyoruz. Yine hep birlikte resim yapmak için masalara oturduğumuz bir gün öğretmenimiz "Bugün hep birlikte kocaman bir halı yapacağız" dedi. Hepimiz çok şaşırdık. Çınar, "Ama biz halı yapmayı bilmiyoruz ki" dedi. Öğretmenimiz, "Merak etmeyin çocuklar, bu halıyı yardımlaşarak yapacağız. O yüzden çok kolay olacak" dedi. Ve hepimize birer kağıt ve boyalar vererek istediğiniz boyayı seçebilirsiniz dedi. Ben sulu boyayı seçtim. Çünkü renklerin suda dans edişini izlemek çok keyifliydi. Sulu boya ile maviye boyadığım kağıdımı Beril'e gösterip "Sence ne çizdim?" diye sordum. Beril düşündü ama bir cevap bulamadı. Mavi bir deniz ve mavi bir gökyüzü çizdim dedim. Bak bunlar denizin dalgaları, bunlar da gökyüzündeki bulutlar dedim. Peki ya kuşlar nerede dedi Eymen. Onları göremezsiniz çünkü bulutların arkasında hepsi dedim. Yine hep birlikte güldük. Beril resim yapmak için pastel boyayı seçti. Kağıdını pastel boyalarla rengarenk boyadı. Sen ne çizdin diye sordum. Bana bakıp gülümsedi. Gülen bir yüz çizdiğini anladım. Beril simli kağıtlardan kesip resmine yapıştırmak istedi. Öğretmenimiz ona yardım etti. Çınar bir uçak çizdi. Çünkü o uçakları çok sever. Elif yemyeşil çimenler ve bir çiçek çizdi. Zeynep tombul bir balık çizdi. Eymen ise bir ev çizdi. Hepimizin resmi birbirinden farklı oldu. Öğretmenimiz büyük bir kağıda hepimizin resmini yan yana yapıştırdı. Böylece kocaman renkli bir halımız oldu. Yardımlaşmadan bu kadar büyük ve güzel bir halı yapamayacağımız için adını yardımlaşma halısı koyduk. Hikayemiz burada bitti çocuklar. Ama bu hikaye sayesinde benim de aklıma bir fikir geldi. Biz de bir yardımlaşma halısı yapalım istiyorum. Şimdi hepinizden çok güzel, istediğiniz renkte, istediğiniz şekilde birer resim yapıp bana göndermenizi istiyorum. Biz de kocaman bir yardımlaşma halısı yapalım istiyorum. Hadi bakalım, bekliyorum sizden.